Aa, burası.
Neyse kanka be. Boş ver be.
Lan yarın tarih sunumu var ya.
What you doing man?
Baba Montaigne alayım mı?
Baba maymunlar beraber güçlüdür.
Vallahi.
He? Var mısın?
Maymunlar birlikte güçlü o zaman hadi. Apes. Strong.
Evet.
Together.
Ben füzümü aldım. Ben bombayı atmadan gidemem.
Kanka Fuse yerine başka daha hızlı giren bir şey
Drone bulana kadar.
Ya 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 ya. Ben füzsüz.
Şunun adını değiştirelim, indiririz sonra.
O zaman Jojo Apes değil. Sen bir maymun değilsin. Sen bir kertenkelesin.
katılıyorum.
Ah.
Montate sana benziyor Baran.
Aynen aynen aynen. Yüzde aynı sen karşın.
Eyvallah canım benim.
Fuse bu arada harbi Hasan'a <laughs> benziyor.
Tam olarak neyi benziyor kanka?
<laughs> Yani maskenin arkasından görüyorum ben burada.
Yani biraz daha spesifik olabilir misin?
Pardon ya, ya, yarağım belli oluyormuş.
İşte oğlum.
Pardon.
İşte kafası var. İşte gözlük takıyor. Daha ne yapayım?
İnsan.
<laughs> He, insan.
Nefes alıyor. Bu tanımlara göre de Osa da sana benziyor kanka.
O Salih'e o Salih'e benziyor. Benim gözlüğüm var mı? Bu arada bak bana benziyor şu an. Sakal, büyük burun.
Bak. Neye?
Bak
Aferin.
Bak veriyor.
Bak beri. Lan beri bak.
Arkadaşlar maymunlar birlikte güçlüdür. O yüzden Furkan, Furkan kanka camdan gidip camdan adamlara şey atsana.
Furkan önden sanıyor.
Bomba.
Gene üst katta mı lan?
Lan namussuz pezevenk ne yapıyorsun burada ya? Vurma ya.
Ananı sikeyim kaç.
Bomba şey yukarıda herhalde ya.
Selamünaleyküm.
Hayır ya, şey var. E, drone, drone yakalayıcı var. Dikkat edin.
Bizim en iyi savunduğumuz yerdeler.
<laughs> Drone scan var.
Merhaba. Lütfen sıkmayın.
<laughs> Baran o beni kovalıyor.
Oha. O, oha. Hasan ne yaptın lan?
Trigger var.
Bir dönüşü gördün mü çocuğa?
Girişte
Gördüm lan gördüm.
Kanka Hasan.
Efsaneydi.
Aa Hasan yok. Furkan kanka pencerelere git. Pencerelerden adamları şey yap.
Anneciğim hangi arama motorundan girmiştik biz satın aldığımızda at, hani ilk başta atmıştı ya.
Aynen aynen.
Bekle abi.
Ne?
Bekle kanka adam olabilir.
Bilet alırken hani bir ilk, ilk, ilk girdiğimiz şey vardı ya.
Google Chrome?
Merhaba.
Google'dan alamadık değil mi?
Yok, oradan aldım.
drone,
Oradan mı aldın?
Aha.
drone atayım mı?
Ha, Google'dan almışız.
Bekleyin de.
Arkadaşlar şu kamerayı kırar mısın?
Google'dan.
Adam var, adam var. Şurada.
Nerede?
Yukarıda.
Dur dur bir yukarı bakayım bekle.
Var oğlum var.
Adam var, direkt girişte adam var.
Kanka bekle diye bir şey yok. Aa şurada geldi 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 geldi.
Burada burada lan ana.
Lan vurun oğlum şunu.
Lan.
Lan ooo. Amına koyayım ya.
Bekle bekle. Sağda adam var.
Oğlum ben Oğuz değil miydi lan o?
O yukarı çıkan Apache kim?
Ben. Ben. <laughs>
Şurada kamera var. Kameraya vurun.
Lan kalkanını sikeceğim o.
Ben seni koruyorum. Şurada adam var. Şurada adam var. Ha, Oğuzhan önündeki, önündeki camda.
Ben vururum onu, ben vururum, ben vururum onu, ben vururum.
Oğlum
Dedim. Adam orada.
Lan!
iki dakika durun la. Bağıra çağıra.
Lan bu, bu ya <laughs> zırhı, zırhımı kim patlattı?
Arkanızda, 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 merdivende, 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 merdivende.
Görmedim. Ama ikisi de burada. Aga.
Lan şurada, şurada, şurada.
Bir de şurada. Şurada. Geldi geldi.
Oğlum.
Sağında. Bir de oradaydı ama ne tarafta bilmiyorum şu an.
Adam, adamlar içimizden geçti orada.
<laughs>
Biri benim zırhımı patlattı el bombasıyla.
Ben.
Allah'ım ya.
Ben diyor ya.
Kanka o şöyle oldu. Ben içeri el bombası açıldım. Baran'ın zırhından geri sekti.
Orada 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 gördüm. Helal lan sana.
Helal lan.
O el bombası kim lan?
Helal be.
Evet.
Helal lan.
Aa bombayı vur.
Senin kafanı sikeyim kanka.
Bombayı vur da para kazan.
Attığın el bombasına sokayım. İkimizin olduğu yere el bombası mı attın?
Kanka diyorum ya attım. Senden geri sekti.
Amına koyayım.
Şşş.
Bak tam atarken önüme geçti. Senden geri sekti önümüze düştü.
Siz hani yavaş yavaş adım adım gidiyorsunuz ya, ben tüm katı koşarak <laughs> gezdim. Bir tane adam çıkmadı karşıma.
Oğlum bir tanesi bak bir tane adamı vurdum.
Oğlum ben pencereden var ya adamların canını çok azalttım ya.
Birisi üstümüze atladı. Baran'ı bıçaklamaya çalışıyor.
Ona ona. Lan yanındaydım o.
Ben onu Oğuzhan zannettim. Adamın yanında şarjör değiştiriyorum böyle.
Yanındaymış.
Lütfen bak arkama geçin. Ben adamın yerini söyleyince vurun ya. Ya adam geldi be, bana bıçak atıyor amına koyayım. üç dakika boğuştuk herifle ya.
İmha cihazını niye aldım ki?
Ama benim bana hak ver. Ben Oğuzhan yanımdaydı. İki saniye sonra kayboldu.
Doğru diyor, doğru diyor.
Ben onu Oğuzhan zannettim.
Doğru. Ama ben bekle ben bekle dedim de karmaşa da duyulmamıştır. Doğru diyor. Lan ne güzel atladı şerefsiz. <laughs>
Ne, ne bileyim.
Ya adam yukarıdan elma gibi düştü kafamıza.
Yer çekimini keşfettiler adamlar. Bomba nerede lan?
Aşağıda mı ya?
Aşağıda mı? Anasını satayım.
Aşağıda aşağıda.
Yukarı çıktım aşağıdan.
Aşağıda kanka.
Bomb. Ten seconds.
Hareket etme, hareket etme.
<coughs>
Oğlum niye hareket ediyorsun?
Five. Locate the bomb.
Hayır.
Your way to
Ben bir şey... Beni arıyorlar.
Püh ananı. Bombayı vursaydım.
Alo.
Za tuzağını yok ettim. He.
Kameralara dikkat edin, girişte falan da var.
Burada mı? Bir bakayım. Bir saniye. Çok az. Gözükmüyor bile.
Bekle, içeri şey attım. Drone.
Burada mı? Nerede?
Kanka sağ temiz, sen sola bak.
on altı temiz lan.
Sağ temiz diyorum oğlum. Nereden vurdu o seni? Ha.
O sağ, solda.
Kanka iki kişinin canı çok az.
Şuradan. Sen solda.
Nerede lan adam? Kayboldu anasını satayım.
Çatına kavera geziyor. Dikkat edin. Gördün gördün gördün. Bak şeyde merdivende.
Şu muydu?
He orada.
Bir tam yerini bulabilsem gireceğim de.
Merdivende üst katta.
Benim buraya gelsene Oğuzhan. Benim buraya gelsene. Binanın içinden değil yalnız.
Oğlum çok uzak lan.
Sen gel gel.
Bırak. Öyle bırak.
Bombayı kuracağız burada.
Ben geleyim mi?
Bomba on, Oğuzhan diyor o yüzden.
Bak kavera burada.
Ha tamam. Arkanda.
Ana lan arkamdan yedim ben. Orada dışarıdan dolaşmış yavşak herif.
Nerede?
Yuh.
Burada kavera var.
Hiç beklemiyordum ya.
Aa Baran kayboldu.
Hasan yanına mı gel? O lan ana. İki kişi bakıyormuş. Ya ben kendi...
Alırsın be Jojo.
Çok namussuz
Ben normal
Lan oğlum beni
oynuyorlar
yerimde gitsem.
oyundan atmış lan.
ya.
Anasını sikim otuz saniye gittim oyundan atmış. Böyle şey mi olur?
Arkanda.
Ya sikeceğim ben bu oyunun amına. Çakacağım yemin ediyorum ya.
Arkanda lan. Ya korkma gir ya.
<laughs>
Aa, zor öldü anasını satayım. O cana bak hele cana. Allah! Hadi bak.
Aa!
<laughs>
Sık sık ateş et ateş et.
Ta tarayarak gitsen alırdın ha.
Amına kodumun adamı ya.
Neyse. Eline sağlık, eline sağlık.
Eyvallah.
Lan ben önden girsem daha çok iş yapardım ya.
Nereden vurduğuna baksana.
Arkaya hiç gitmeyecektim.
Lan oğlum kaç kişi, üç kişi aldım ben.
Oğlum balkona gittim geldim amına koyayım. otuz saniye bile sürmedi oyundan atmış lan.
Kanka A F K'dan atıyor direkt ya. Hiç bekletmiyor.
O yüzden Baran'ı vurduydum geçene.
Aynen abi.
Hayatımdaki en mal.
Cezasını önceden kesti.
Taçanka maçanka kaçanka.
Kapkan da ta- tam şey. Oğuz.
Hı hı.
Taşağına denk.
Protect the bombs. Be advised, Op four has found bomb.
Nereye gitti lan? Orospu çocuğu.
Oyun bitince haber verirsiniz bana.
Tamam kanka.
Tamam.
Zırh alın zırh.
Bir de bir daha bağlanamıyorsun ya, o çok kötü ya.
Oğlum biri diğerleri var ya mahvetti ya.
Gidiyor gir.
Ten down to ten seconds. Five seconds counting. Op four has located a bomb. Ready to engage.
Gir gir kanka gir. Kapatacağım.
Burada adam var. Burada.
Orada da.
Şurada.
Tamam. Oraya orada tuzağım var zaten girerlerse.
Oğlum şurayı kapatsaydınız lan, çok açık.
Oo, oo.
Ana girdi adam, girdi girdi. Çok kötü yeri açık bırakmış.
Tuzağım var orada benim.
Lan. İçeri drone attı, drone attı, drone attı.
Ne oluyor lan?
Dikkat et.
Soldan çık çık soldan çık. Şurada.
Anam.
Ananı sikeyim.
Bomba yukarıdan mı veriyor?
Ee, yandan yandan.
Yandan, yandan yedik. Burada, burada.
Yüzü aldım.
Bu duvarın burada ha.
Nerede?
Ha, aldın mı sen onu?
Hemen bir, hemen bir Z'ye bas. Aynen onu aldım.
Tamam. Burada bir daha mı var ya?
Cam kırık mı lan?
Kırık adam kırdı da ben de görmek için açtım.
Oo. Yerden yetme. Allah.
Hasan buradan geçmem lazım benim, yoksa boku yiyeceğim.
A W P var ileride. Biri beni canlandırabilir mi?
Oraya nerede geleceğiz? Hasan sen gidebilir misin?
Tamam tamam. Bizim adam geliyor.
A P var kanka, gösterme.
Lan lan abi orada cam mı vardı?
Ne oluyor lan? Yine bombaya öldü.
Adamlar kamera bırakmamış.
One friendly remaining.
Aa!
Were eliminated.
Adamı niye vurmadın lan?
Görmedim. <laughs>
Oğlum <laughs> nasıl görmedin lan? Adam önünde selam verdi, namaza durdu.
Adam var diye bağırsana madem gördün herif.
Oğlum onu da göremediysen ben ne yapayım artık? Ben yanlış görmedim değil mi? Hasan az önce gözünün önündeki <laughs> adamı vurmadı.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
<laughs> Bir de nişangah kafasında tam. Yani bir tane sıksa adam ölecek direkt. Oha, Ö T V oranı yüzde altı yüz kırka çıkabilecekmiş artık. Helal.
Oo. İyi iyi.
Güçlü Türkiye, hadi bakayım. <laughs> Var mı başka ülkede?
Kardeşim yükselmesini bir şey bilmiyorsunuz.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Başka ülkede var mı böyle bir şey? yüzde altı yüz kırk oranı.
Ya patlıyor mu?
Amına koyayım, bombaları birazcık daha uzak yapsalarmış birbirlerine. Bu ne abi?
Zırh alın zırh.
Drone gelemedi, göt yemedi tabi. Aa burada burada.
Advised. Op
Buradalar. Burayı kapatıyorum bak.
down to ten seconds. Down to five seconds.
Olsan şuraya Miraç yanlış yok.
Bomb located by op.
Hemen döndüm, bekle. Şuraya bir açayım. Göster bir tekrar kanka sana zahmet. Ha geldim, açtım. Oğlum burayı niye böyle? Adam şuradan geliyor, dikkat. Şuradan gelecekler. Abi füz giriyor giriyor buradan giriyor. Hayır ya. Ayağım görünüyormuş ki anasını satayım. Oyunda bug var. Duvarın arkasından ayağım adama görünüyormuş zaten. Dışarıda biri.
Bombacıyı aldım. İsterseniz biriniz yardıma gelebilirsiniz bana. Şurada hemen.
Tüh ananız. Bir bok yapamadık gene.
Diffuser burada.
Nerede?
İşaretledim.
Cam kırıldı mı? Hasan ayağın görünür sikerler. Dışarıda adam vardı zaten, dikkat et.
Ben buradan geçiyor mu?
Düşürdünüz mü çantayı?
Evet evet burada.
Adamsınız.
Ben şuraya bakıyorum.
Soldan gelirse yersin ama dikkat et.
Arkamda sa- kapatayım da sağlam alayım.
Op four, last operator standing. fifteen seconds.
Benim öldüğüm yerde ya.
ten seconds. Ten seconds to go.
on saniye. Hadi ağla. Lan o bizim.
Gösterme gösterme.
Pardon pardon.
One friendly operator remaining.
<laughs> Hasan'ın.
Gösterme Hasan gösterme.
Hasan iki saniye.
You're out of time.
Aman koyayım gösterme.
Amına koyayım gösterme diyor, vurulmak için koşuyor. Son iki saniye kaldı ya.
Yani böyle bir şey görmedim ya.
Arkadaşlar bu arada hayırlı kandiller hepinize.
Oo.
Eyvallah, hayırlı kandiller.
O ne? O ne kanka?
<laughs>
<laughs> O ne?
Yeni, yeniliyor mu kanka? Evet.
Ay. Ekocuğum seni çok özledim. Ko.
Zırh almayı unutmayın.
Tamam.
Yok.
Soksam bir çeksem bir soksam kaç olur?
Terbiyesiz herif. Kaç kaç lan şu an? Oğlum iki iki olmuş ya lan.
Protect the bomb.
Sana kaç lazım kanka?
Terbiyesiz. Bura nereydi bu arada? Evi unutuyorum hep ya. Bu nasıl ev amına koyayım?
Ananı avradını. Neyse drone ölmüş oldu. Drone'a el bombası attım.
Oğlum bitti mi oyun amına koyayım hala lan?
Ten seconds.
Bitecek kanka.
Son ay kanka. iki iki.
Five seconds. Insertion. Be advised, Op four has found. Op four has located a bomb. Ready for hostile action.
Drone var.
Oğlum şey niye çekmediniz hiç lan? Ananın aa camdan girdi.
Adam şuradan geliyor. Burada burada.
Yüz bombası atacak.
Burayı tarıyorlar.
Ananı avradını.
Öldük. Geberdik amına koyayım.
Şurada adam.
Bana yardım, bana yardım.
Şurada adam. Drone attı Jojo senin oraya.
Ben çıkamıyorum da. Şuradan bir şeyler attı falan.
Şuradaki adam var. Da.
Aa helal lan.
Yüzü aldım.
Jojo şuradaki adam var.
Ah be.
Şurada.
Op four standing.
Hala şurada. Şu, şuraya gidiyor.
Oğlum ikisi de orada lan.
Şurada. Şurada.
Ananın amı.
Şurada. Şurada.
Biri, biri arkamda mı benim?
Mayın koydu. Arkasına mayın koydu.
Arkada da bizim adam o, sıkıntı yok.
Şurada mayın var. Şurada adam. Şurada.
Ben şu kapıya bakıyorum.
Şurada. Orada değil. Orada yok. Orada yok. Şurada adam.
Bak şuradan ses. Evet.
Op four eliminated. Mission successful.
Yok.
Successful.
Eline sağlık.
Güzel kamera şey yaptım ama.
Ben de bizim adama sıkmışım anasını satayım. Bileğinin hakkıyla galibiyet.
Adam gay olunca.
Berat beni neden aramış? Elinize sağlık.
Bak.